O gerçekleştiğinde, o büyük olay gelip çattığında hiçbir şey eskisi gibi kalmayacak. Kimse bu yalan diyemeyecek. Çünkü o gün hakikat ortaya çıkacak. O gün bazıları yükselecek, bazıları yere düşecek. İnsanların dünyada değer verdiği her şey, mal, makam, güç, şöhret, hepsi anlamsız olacak. Yeryüzü sarsılacak, sertçe, şiddetle dağlar yerinden oynayacak, dağlar parçalanacak, ufalanacak, toz gibi savrulacak ve sonra insanlar ayrılacak. Üç sınıf. Sağcılar, solcular ve en önde olanlar. Sağcılar, kurtuluşa erenlerdir. Solcular pişmanlıkla yüzleşenlerdir. Ama öncüler, işte onlar Allah'a en yakın olanlardır. Onlar bu dünyada onu unutmayanlar, hayatlarını gafletle değil, şuurla yaşayanlardır. Peki ya sen? Sen hangisisin? Ne taraftasın? Sağda mısın? Solda mı? Yoksa Allah'a yaklaşan o özel kullardan biri misin? Bu hayat geçici. Tüm bunlar bir sınav. Ama unutma, o gün geldiğinde her şey ortaya çıkacak, kalpler ortaya dökülecek, ameller tartılacak. Kimse inkar edemeyecek, kimse kaçamayacak. Herkes yaptıklarıyla yüzleşecek. O gün, dağların bile yok olduğu bir günde biz neye güveniyoruz, neyi biriktiriyoruz? Gerçekten hazır mıyız? Belki bugün bir başlangıç olur. Belki bu dinlediklerin seni hakikate bir adım daha yaklaştırır. Çünkü o büyük olay her an gelebilir ve geldiğinde geri dönüş yok.